Merhaba emekçi dostlarım. İstanbul Kartal Belediyesi önünden adalet yürüyüşüne başladığımızdan bugüne kadar yol boyu gerek sosyal medyadan gerek telefonla bizlere destek veren birçok işçi arkadaşımız bize güç verdi. Aynı zamanda eleştirel yaklaşımlar da sergilediler. Hepsine teşekkür ediyorum. Ama burada derdimizin ne olduğunu ortaya koymaya çalışayım. Eğer bireysel çıkar derdinde olsaydık İstanbul Anadolu yakası bir nolu şube yönetiminde olan Yavuz arkadaşımla ben orada görev süremiz boyunca kalmaya devam edebilirdik. Ama derdimiz ne koltuk, ne para, ne şahsi çıkar. Derdimiz Türkiye'deki sendikal mücadelenin gelmiş olduğu olumsuz noktayı işçi adına olumlu bir noktaya çevirmek için mücadele etmektir. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz ki İstanbul Anadolu yakası bir nolu şubede Ataşehir ile Kartal'ı ayırırken adaletsiz ve eşitlikten uzak şekilde hareket eden sendika genel merkezi sadece bu uygulamayı bizim şubeye yapmadı. Aynı durumu çok yakın zamanda Diyarbakır'daki emekçi arkadaşlarımız da yaşadı. Peki değerli emekçi kardeşlerim, sendikamızın üyesi işçi kardeşlerime buradan seslenmek istiyorum. Bize karşı yapılan bu yanlışlara ne zamana kadar sessiz kalacağız? Bizler çıkıp bu yanlışı haykırmazsak, sizler çıkıp kendi bölgenizde yaşadığınız haksızlıklara karşı sesimizi yükseltmezsek, birbirimize destek olup dayanışma sergileyemezsek nasıl düzelteceğiz bu yanlışlıkları?
Kayyumlar gidecek, işçiler gelecek. Kayyumlar gidecek, işçiler gelecek. Kayyumlar gidecek, işçiler gelecek.
Biz işçilerin hakkını savunmak için kurulmuş ve onlarca insanın canı ile, kanı ile bedel ödediği sendikalar biz işçilerin değil, o koltuklara oturduktan sonra kendi bireysel çıkarlarının peşinde koşmaktadırlar. Çok fazla şey mi istiyoruz? İnsan onuruna yakışır bir ücret istemek suç mu? İnsanca çalışma şartları talep etmek suç mu? İşçi demokrasisinin sendikamızın tarihi gelenekleri ve tüzüğüne uygun şekilde uygulamasını talep etmek suç mu? Kayyum anlayışı nerede yapılırsa yapılsın demokrasi dışı bir anlayıştır. Kişiden kişiye, kurumdan kuruma değişmez. Bizim verdiğimiz bu mücadeleyi yanlış olarak değerlendirene sesleniyoruz. Biz yanlış yapmıyoruz. Sendikamızla bir derdimiz yok. Sendikayı kendi çıkarları doğrultusunda dizayn etmek için çabalayan sendika bürokratlarına karşıdır itirazımız.
DİSK Genel İş Sendikası'nı sadece kağıt üzerinde yüz binlerce ismin olduğu bir sendika olmaktan çıkarıp genel merkezin keyfi tutumlarıyla yönetilir olmaktan çıkaran, tabanın derdiyle dertlenen, sorunlarını çözmek için mücadele eden sendikal anlayışı yeniden getirebilmek için mücadelemiz devam edecek. Bedeli ne olursa olsun. Genel İş Sendikası Türkiye'nin en köklü sendikalarından biridir. Sendikayı gerçek amaçları doğrultusunda mücadeleci bir araç haline getirmek önemlidir. Burada herkese şunu soruyoruz. Genel İş Sendikası işçilerin sendikası mı olacak? Yoksa biz mi sendikanın işçisi olacağız? Biz haklıyız, biz kalabalığız ve biz kazanacağız.